Körfez Ticaret Odası Olağan Kongresi'nde kayıtlı üç bin üyenin bin yedi yüzü oy kullandı. yirmi bir komite ile seçime giden Körfez Ticaret Odası yeni dönemde dokuz yönetim kurulu üyesi on bire çıkacak, meclis üye sayısı otuz üç iken yeni dönemde kırk beş meclis üyesi olacak. Meslek komite üye sayısı ise yüz on bir olarak belirlendi. Mevcut başkan Recep Öztürk, yirmi bir komitenin seçtiği oy ile tekrar başkan seçildi ve Öztürk güven tazeledi.
Çok şükür inşallah. Şimdi bizim biliyorsunuz meclisten seçiminden sonra tekrar bir seçimimiz var. O seçimden sonra da inşallah bu şekilde bir sonuç.
Önümüzdeki haftaki seçimde neler olacak? Biz biliyoruz ama izleyenler için soruyorum.
Meclis üyelerimiz yönetim kurulunu, yönetim kurulu başkanını, meclis başkanını, meclis divanını seçecek.
Ve her şey belirlenecek. Herkes tekrar görevlerine devam edecek.
Tekrar gör. Görev, yeni görevlendirmelerle seçilecek arkadaşlarımızla beraber tüm arkadaşlarımızla yolumuza devam edeceğiz.
Körfez Ticaret Odası'nda seçim heyecanı son buldu. İşte ikinci heyecan önümüzdeki hafta Recep Öztürk Başkan diyor ki seçeceğiz. Yeni görevlendirmeler yapılacak ve yolumuza devam edeceğiz. Projeler artık sıradan, sıradan oldu. Çok daha yeni, farklı vizyonda görevde devam edeceğiz diyor. Ahmet Sezgin, T V kırk bir Haber, Körfez Ticaret Odası.